Her ayın sonunda tuttuğun takımın imzalı formasını kazanmak ister misin? Yapman gereken şeyler oldukça basit. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum kısmına abone oldum yazarak sen de tuttuğun takımın imzalı formasını kazanabilir ve D&R'dan hediye çeki kazanma şansı da yakalayabilirsin. Hadi şimdi sen de şansını dene.
Futbol Plus ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Galatasaray Spor Toto Süper Lig'in 14. haftasında Başakşehir deplasmanına çıkacak. Önemli bir maç, hem de iki hoca arasında da özel bir maç olacak. Kiminle konuşacağız? Takvim Gazetesi Spor Müdürü Onur Özkan'la konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk Songül, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok sağ ol.
Hemen maçın o özel kısmından biraz konuşmak isterim ben.
Aynen.
Okan Buruk ve Emre Belözoğlu bir zamanların takım arkadaşları ilk kez karşı karşıya gelecekler.
Evet, hem Galatasaray'da hem Inter'de bir kaderi paylaşmış aslında iki eski futbolcu ve şimdinin çok önemli iki tane teknik adamı. Bildiğim kadarıyla ilk kez karşı karşıya gelecekler. Teknik adamlık kariyerlerinde rakip olacaklar ilk kez. Tabii ki bu anlamda da önemli bir maç. Önemli bir buluşma olacak. Okan Buruk ve Emre Belözoğlu'nun buluşması Türk futbolunun son 20 yılına damgasını vurmuş iki futbol insanından bahsediyoruz. Önce futbolcu olarak, şimdi teknik direktör olarak önemli işleri imza atıyorlar. Bu anlamda da önemli bir rekabet, önemli bir buluşma olacak kesinlikle.
Güzel olacak diye Emre Belözoğlu geçtiğimiz haftalarda da Volkan Demirel'le karşı karşıya gelmişti.
Geçen hafta yine Volkan Demirel'le rakip olmuştu.
Evet.
Şimdi genç jenerasyon teknik direktörler var ligimizde. Bunların sayısının artması son derece bizi mutlu ediyor. Bir dönemin futbolcuyken rakipleri ya da takım arkadaşları işte şimdi teknik adam olarak karşı karşıya geliyorlar. Bunları görmek güzel bizler açısından da.
Şahane. Galatasaray'da hesaplar genel Beşiktaş maçı öncesinde hani Beşiktaş maçından ve Başakşehir maçından alınacak 3 puan ve ardından milli ara yönündeydi.
Aynen.
En azından bu amaçlardan birini gerçekleştirdiler Beşiktaş galibiyetiyle. Şimdi ligin en az gol yiyen takımıyla karşı karşıya gelecek Sarı Kırmızılılar. Yine böyle bir derbi havası vardır herhalde.
Tartışmasız yani en az Beşiktaş maçı kadar önemli ve zor olacak Galatasaray açısından. Dediğin gibi aslında Galatasaray 180 dakikalık bir maça çıktı ve onun ilk yarısını oynadı henüz. Beşiktaş maçı onun ilk yarısıydı. Şimdi ikinci yarısına çıkacaklar bunun. Yani Beşiktaş derbisinde alınan galibiyetin biraz daha anlam kazanabilmesi için mutlaka Galatasaray'ın Başakşehir önünde de kazanması gerekiyor. Bunları hep zaten yönetim, futbolcular, teknik heyeti bütün olarak gördüler zaten. Yani önce Beşiktaş, sonra Başakşehir. Bir 6 puanlık paket haline düşündüler bunu Dünya Kupası arası öncesi. Dolayısıyla Galatasaray için dediğim gibi hem çok önemli derbi kadar hem de zor olacak bu maç. Dediğim gibi ligimizin en iyi savunma yapan takımlarından biri, en kompakt takımlarından birine karşı oynayacak Galatasaray. Çok geniş bir kadrosu var Başakşehir'in. Biraz Fenerbahçe gibi onlarda. Yani Jesus'un Fenerbahçe'si gibi sürekli 11'lerin değiştiği, çok fazla oyuncunun forma şansı bulduğu geniş bir kadrosu var Başakşehir'in de. Emre Belözoğlu bu kadroyu çok iyi kullanıyor. Ama tabii Galatasaray'ın da mutlaka ve mutlaka kazanmak zorunda olduğu bir maç. Kazanarak girerse Galatasaray Dünya Kupası arasına bence son derece iyi şeyler konuşacağız Galatasaray için. Çünkü o 45 günlük ara ilaç gibi gelecek takıma. Onun dışında bir fikstür avantajı var Galatasaray'ın. Onları hep bahsettik daha öncesinden. Dolayısıyla Galatasaray için 3 puan aslında 3 puandan fazlası lig yarışı açısından. Aksi bir durumda tabii ki Fenerbahçe'nin bir olası galibiyetiyle Dünya Kupası arasında işte 7-8 puanlık farkla girmek bir psikolojik anlamda sıkıntı yaratabilir Galatasaray açısından.
Okan Buruk'un da buna dair bir açıklaması var. Şey diyor, 3 puandan başka seçenek yok.
Kesinlikle. Yani dediğim gibi bu sadece 3 puan maçı değil Galatasaray için. Buradan çıkarılacak bir galibiyet ve Galatasaray'ın bu şekilde Dünya Kupası arasına girmesi bir kere başlı başına bir sezon başı kampı yapacak Galatasaray. Yani tabii milli takımda olan Dünya Kupası'na gidecek oyuncular var Galatasaray'da ama takımın geneli ilk defa böylesine uzun bir süre kampta geçirmiş olacak. Bir kere bu çok önemli Galatasaray için. Yani Okan Buruk'un o sistemdeki sıkıntılar, işte oyun içi problemlerini çözme konusunda 45 günlük son derece verimli ve önemli bir zaman dilimi olacak önünde. Artı dediğim gibi şimdi Dünya Kupası arasıyla beraber Galatasaray iç sahada 5 maç oynamış olacak. Lider Fenerbahçe 8 maç oynamış olacak. Bu da ciddi bir fikstür avantajı Galatasaray açısından. Yani Galatasaray'ın bunca probleme rağmen eğer Başakşehir maçını kayıpsız geçerse ve Dünya Kupası arasına böyle girerse bence Okan Buruk ve takım açısından bence son derece verimli bir 14 hafta geçirilmiş olacak gibi duruyor. Kağıt üzerinde en azından. Çünkü Galatasaray sezon başından bu yana birçok problemle mücadele etmek zorunda kaldı. En başa dönersek bir kere yönetim göreve geç geldi. Seçim problemleri nedeniyle. Orada bir transferde geç başlanma oldu. Ona rağmen iyi bir süreç geçirildi. Artı Okan Buruk yeni bir teknik direktör. Takımın başına yeni geldi. Takımın neredeyse yarısı değişti. Yani 13 yeni transfer, yanlış hatırlamıyorsam 25 giden oyuncu veya 26 giden oyuncu var. Sıfırdan kurulmuş bir takım var ortada. Birçok oyuncunun takıma geç katılması söz konusuydu. İşte Icardi'si, Mata'sı, Rashica'sı hep bunlar takıma geç katıldı. Onların bir adaptasyon süreci geçti. Hep bunları bir araya getirdiğimiz zaman yine de bence dediğim gibi Başakşehir maçı kazanılırsa kağıt üzerinde iyi bir 14 hafta olacak Galatasaray açısından. Yani zirvenin 4-5 puan gerisinde olması Galatasaray'a bence çok problem değil. Dediğim gibi o fikstür avantajıyla beraber Galatasaray o farkı kapatabilir Dünya Kupası arasından sonra. Ama dediğim gibi bunların tabii ki hayata geçirilebilmesi için mutlaka mutlaka Başakşehir maçının kazanılması gerekiyor.
Okan Buruk'a yönlendirilen o eleştiri oklarının da biraz yönü kaymış olur muhtemelen.
Kesinlikle. Yani Okan Hoca her hafta kendini ispat etmek zorunda. Futbol kamuoyuna, camiaya. Bu çok büyük bir sınav, çok zorlu bir sınav ve haksız bir sınav bence Okan Buruk için. Yani Galatasaray camiasında birine kredi verilecekse bu kesinlikle Okan Buruk'tur bence. Şu anda ikinci bir isim yok. Okan Buruk bu krediyi sonuna kadar hak ediyor. Yani bu camianın bir evladı. Galatasaray'a yıllarca hizmet etmiş bir futbolcu. Ayağı kırıldı Galatasaray için Okan Buruk'un. Şampiyonluklar yaşadı, kupalar kaldırdı. UEFA Kupası'nı kaldırdı Galatasaray'la. Süper Kupayı kaldırdı. O yüzden de baktığımız zaman Galatasaray için son derece önemli bir isim ve bu krediyi bence hak ediyor sonuna kadar. Yani Başakşehir maçından aksi bir sonuç çıksa dahi bu krediyi hak ediyor Okan Buruk. O yüzden de bir kere Galatasaray sürekli teknik adam değiştiren, sürekli teknik adam değiştirmenin konuşulduğu bir kulüp olmaktan çıkmak zorunda. Mutlaka bir istikrar yakalanmalı. Bunun için de Okan Buruk konusunda yönetimin samimi bir şekilde hocanın arkasında durması gerekiyor. Yani bu sözde kalmamalı. Biraz eyleme geçirilmeli. O yüzden de dediğim gibi camia, taraftarlar bir kere Okan Buruk'un arkasında bence birleşmeli. Ona destek vermeli. Bence bu krediyi hoca sonuna kadar hak ediyor.
Hani şöyle az evvel bahsettin ya, sürekli hoca değiştiren bir camia olmamalı.
Aynen.
Aynı zamanda bu bir güven kaybı. Hem işte sponsorlar açısından.
Kesinlikle. Aynen.
Hani çocuğun var, altyapıya vereceksin. Ya böyle bir şeyler var, hani bir güven ortamının yitirilmesi demek oluyor bu.
Aynen. İstikrarın mutlaka sağlanması gerekiyor. Dediğim gibi bu istikrar her yere sirayet eder. Yani üst yapıdan alt yapıya kadar her yere bu iş sirayet eder. Yani Galatasaray son yıllarda sürekli dedi işte geçtiğimiz sezon mesela Terim'le başlandı. İşte ardından Torrent geldi. Torrent gitti, şimdi Okan Buruk'la başlandı. Yani son bir yıl içinde 3 teknik adamdan bahsediyoruz Galatasaray'ın başında görev almış. Bu Galatasaray'ın geleneklerinin çok olan bir şey değil aslında son döneme baktığımız zaman. O yüzden de Okan Buruk bence bu krediyi hak ediyor. Bu desteği hak ediyor en azından ve mutlaka mutlaka Başakşehir maçının sonucu ne olursa olsun taraftarın Okan Buruk arkasında birleşmesi gerekiyor. Okan Buruk her hafta kendini artık ispat etmek zorunda olmamalı. Yani bu çok zor gerçekten Okan Buruk açısından da psikolojik açıdan da çok zor. Hocanın cesaretini kırarsa bu durum işte aldığı kararlar da olumsuz etkiler bir şekilde. O yüzden de Okan Buruk desteklenmeli ve o kredi verilmeli bence.
Peki Dünya Kupası arası sonrası birbirine alışmış, hani antrenmanlarını yapmış bir Galatasaray gerçekten umut veriyor mu?
Aynen. Şimdi Galatasaray'ın oyununa baktığımız zaman aslında sezon başıyla şu anki noktada tabii önemli gelişmeler var. Sorunlar yok mu? Tabii ki var saha içinde. İşte derbide de bunu gözlemledik. Hala saha içinde bazı sorunlar devam ediyor. Bunlar normal aslında yeni bir takım için. Yeni kurulan bir takım. Ama bir gelişimlerine söz edebiliriz sürekli oluşan. Yani Galatasaray'ın ilk Antalya maçından başlayarak son Beşiktaş derbisinde göz önüne alırsak her hafta bir gelişim kat ettiğini görebiliyoruz. Galatasaray hücumda çok üretken bir takım. Bunu skora yansıtamıyor sadece. Yani derbiyi gördük.
4-1'e 5-1'e gidebilecek bir maçken neredeyse 2-2 bitiyordu. O yüzden de Okan Buruk bu bitiricilik problemini çözebilirse, o takım yeniden işte o devre arasında bir araya gelecek, Dünya Kupası arasında o birlik beraberlik ortamı sağlanacak. Oyuncular birbirine biraz daha alışacak. Bence ondan sonra çok daha iyi şeyler konuşabiliriz Galatasaray için.
Camianın beklentisi epey büyük.
Kesinlikle büyük ve bence büyük olmalı. Bu kadro zaten beklentisi büyük bir kadro. Yönetim bu açıdan kurdu bu kadroyu zaten. Ve bence yavaş yavaş da oturacak bu işler.
Son olarak şunu konuşalım. Hakemler zaten son haftalarda çok eleştiriliyor biliyorsun.
Aynen.
Maçın hakemi Başakşehir Galatasaray maçının hakemi Atilla Karaoğlan oldu. Bunun hakkında ne söylemek istersin?
Yani tabii Galatasaray hakem konuları bu sezonun sıcak gündeminden biri. Atilla Karaoğlan da Galatasaray taraftarının tepkiyle yaklaştığı bir hakem oldu. Neden? İlk Antalya maçını yönetmişti Galatasaray'ın sezonun ilk haftasında ve sanırım ilk yarıda Oliveira'nın bir pozisyonu vardı. Ayağa basma. Oraya penaltı verilmemişti. İşte Antalya lehine verilen penaltı bence penaltı değildi. VAR'ın da müdahale etmesi gerekiyordu ama orada penaltı kararı çıkmıştı. Atilla Karaoğlan tabii ki atanınca maça. Zaten Galatasaray camiasında bir güvensizlik var MHK'ya karşı, hakemlere, federasyona karşı. Bir de Atilla Karaoğlan maça atanınca tabii ki tepkiler biraz büyüdü. Bunu seninle derbi öncesinde de konuşmuştuk. Dedik ki hakemin gündeme gelmediği, konuşulmadığı bir maç olur umarım demiştik ve öyle oldu. Hakem hiç ön plana çıkmadı derbide. Yine umarım öyle olur. Futbol konuşulur. Atilla Karaoğlan umarım maçın önüne geçmez. Geçmeye çalışmaz. Sadece Galatasaray ve Başakşehir'i konuşuruz. Tek düşüncemiz bu yani. Çünkü hakemin konuşulması bir kere sahadaki güzelliklerin öne çıkmasını engelliyor. Biz burada yayınımızın %80'ini hakeme ayırmak zorunda kalıyoruz. İşte sahadaki güzellikleri, olumlu olumsuz şeyleri konuşamıyoruz. O yüzden de bu bizi de olumsuz etkiliyor. Umarım hakem hiçbir şekilde maçın önüne geçmez.
Hepimizin temennisi bu yönde.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Çok sağ ol.
Spor Toto Süper Lig'in 14. haftasında Başakşehir ile Galatasaray karşılaşacak. Biz de maç öncesi kısa bir değerlendirmede bulunduk. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.